Evet arkadaşlar, Opcom cihazımızı bağladık. Şimdi Opel Vectra aracımızda hata kodu var mı onu sorgulayacağız. Ayrıca göstergedeki sıcaklıkla cihazdaki sıcaklık, yani E C U'nun okuduğu sıcaklık aynı mı, fark var mı ona bakacağız. Ayrıca fan kaç derecede devreye giriyor ona bakacağız cihazımızda. Cihazı internetten aldım. yedi yüz lira gibi bir ücretle. Kurulumu biraz zor. Alıp kurmada sorun yaşayan olursa yardımcı olabilirim. Bilgisayarım biraz yavaş. doksan yedi Vectra B motor X yirmi X F iki bin motor benim aracım. Evet, fault codes'lara bakıyoruz. Evet. Oksijen sensörü P yüz otuz şu an mevcut değil diyor ama. Bir refresh yapalım. İlk önce temizleyelim. Bir yenileyelim listeyi. Evet, hata kodu gözükmüyor. Şu an anlık değerlere bakacağız. <clears throat> Evet, batarya voltajımız on dört nokta dört volt diyor. Şu an sıcaklığa bakalım. Evet, şu an seksen altı derece gözüküyor. Arabamızda da bir dört beş derecelik fark var sanırım. Evet, biraz gaz verelim arabamıza. Şu an bilgisayarda seksen yedi derece gözüküyor. Evet, şu an bilgisayarda seksen dokuz derece. Gaz veriyorum ısınsın diye. Ekranda da derece bu şekilde. Evet, burada doksan derece oldu.
Yaklaşık bir dört derecelik falan fark var. Gördüğünüz gibi doksan altı dereceye geldi. Benim fanım arabanın göstergesi doksan iki derece olduğunda çalışıyor. Gördüğünüz gibi bilgisayarla fark var arasında.
Yaklaşık bir sekiz derecelik fark var şu an. Evet, yüz derece oldu. Burada da doksan hemen üstünde. Birazdan muhtemelen fan devreye girer. Evet, gördüğünüz gibi beyne giden sıcaklıkla arabanın gösterdiği sıcaklık arasında fark var. Birazdan fanın devreye girmesi lazım. Evet. Gördüğünüz gibi fan devreye girdi muhtemelen, bir bakalım. Evet, fanımız devreye girmiş. yüz iki derece. Bilgisayarın okuduğu değer yüz iki derece olunca fan devreye girdi. Fakat arabada gösterdiği değer doksan iki derece. Bakın düştü.
Yani beynin okuduğu sıcaklıkla arabanın bize gösterdiği sıcaklık arasında bir fark var. Gördüğünüz gibi. Burayı doksana kadar düşürdü. Bakalım ne kadar düşürecek. Göstergede bu şekilde gördüğünüz gibi. Netleyebilirse. Muhtemelen fan çalışmayı durdurdu. Bir bakalım. Evet, fan çalışmayı durdurmuş.